Canlı yayınımız başladı. YouTube kanalımızda. Evet değerli YouTube kanalı üyelerimiz. Yavaş yavaş karışma hazırlıklarına başladık. Şu an kuşu bıraktık. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Şimdi benim hattım Vodafone'du. Turkcell'e geçiş yaptım inşallah. Yarından itibaren Turkcell kalitesiyle sizlere bağlanacağız.
Ha, hemen bildirim geldi.
Kuşumuz bu şekilde oynamaya başlıyor. Daha tüyünü tamamlamadı. Boyun tüyleri tüyünü tamamlamadı. Boyun tüyleri eksik. Esas daha bu ayın çıkması lazım. Ama on beş yirmi güne karışma başlayacak gibi duruyor. Tabii hava sıcaklığına da bağlı.
Kuş uçurları
Evet.
Kuş şu an on on beş dakika, yirmi dakika oynuyor.
bensiz çok etkili.
Kuş yağmur bekliyor, yağmur. Yağmur bekliyor.
Yağmur yağmadı Osmaniye'de. Hava bir türlü tam serinlemiyor.
Evet, yağmur bekliyor.
Şu an bile, bugün bile otuz otuz iki derece.
Evet. Gene de yani.
Hafif rüzgar başladı. Hafif rüzgar var yani örgümüzü.
Gene de bu Poyraz'ın etkisiyle uçuyor kuş. Bu rüzgarın etkisiyle uçuyor.
Evet. Rüzgarın etkisiyle uçuyor.
Bunun serinliğiyle uçuyor.
Böyle akşam üzeri hafif serinliyor.
Yeni şekilde iki uçurmuyor yani hiç uçuruyor.
Herhalde onlar işi falan var abi.
Bu şekilde arkadaşlar.
Yoğunluk var yani.
İnşallah eli kulağında yani tüm yorumlarda neden video gelmiyor diye paylaşım yapıyorsunuz ama biz karışma kuşçusuyuz. Karışma olmadan heyecan olmuyor. Onun için heyecanlanmadığımız bir durumu sizinle paylaşmak istemiyoruz. İnşallah on on beş güne kadar güzel karışmalarla, hatta bazen günde iki videoyla, yani bir karışmaya bırakış anı, bir de konduruş anı, yakalama anı, kaçak yakalama anı.
Baba o,
Bu Salim var bu çoğunların yani.
Onu Engin'den çarparım.
Yakındaki arkadaşlar da hep yani böyle akşam üzeri zaten Osmaniye'de gündüz çok sıcak
Haftaya falan.
baba o
oluyor.
Yok Engin'den girer onun.
sonra karışan otuz iki mi?
Şu değil. Şu üç gün.
O Mehmet Eniştem işte içeride.
Evet. Arkadaşlar son videomda tam da gösteremedim. Biraz da yaptığımız çıkmadan bahsetmek istiyorum. Çıkmanın tabanı betopan. Bakın şu köşede en ileride belirli. Betopanın üstüne ince saç çektik. Sacın üstüne şıngıl çektik. Bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle kümesin içini de bir göstereyim. Kuşa da zararı olur aslında. Kümesle oynanmaz. Kuşu bırak.
Kümesimizin içi de bu şekilde. iki yüz kırk kuşluk. Burası karışma kümesimiz. Karışma kuşumuz şu an iki yüz on civarı. Ama eleme yapıyoruz arkadaşlar. Yani abimle özellikle abim Alper Tülüce ile birlikte oturup ölçüp biçip tartıyoruz işte geride kalandan. Tek tük kanadı ağrıyan çıkıyor. İlk günlerde bu çinkonun köşeye bir iki kuşumuz çarptı, kanadını incitti, ağrıttı. Böyle böyle şu an eleme yapıyoruz. iki yüz on var ama artık hala da elemeye devam edeceğiz. on on beş güne netleşecek. Burada önce buranın ışığını açayım. Abi beline değmez. Şu muydu?
Projektör yandı hocam.
Ha?
Büyük projektör yandı. Ha tamam.
Bir dakika. Bir, iki. Şu ikiyi yakacağız. Evet. Arkadaşlar burada bir boş kümesimiz. Şu an misafirlerimizi oturma yeri olarak düşündük. Burayı boşalttık. Dişiler vardı. Dişileri kaldırdık yere, aşağı indirdik. Burada da yine tamamı erkek olmak üzere bir doksan kadar kuş var. Burası genelde kuşun elvanları. Bu senenin erkek yavruları var içinde. Kuşun renklileri işte karışma yaparlar ama yakalarlar işin açığı. Yani kuşun sevimlilerini buraya ayırdık. Yenilerden, acemilerden, renklilerden.
Orada kaç kişi daha oldu?
Bulanıyor. Yorumları hiç okumuyorum.
He, akşamdan yemek yapmadım ben.
Niye bulanıyor bu? Kurbanım bu bulanıyor.
Şeyden ışık, ışıktan şeyden herhalde.
Bekleyince netleşmesi lazım.
Ayarlayayım bir tanesi.
Neyse arkadaşlar, bunları da size daha ayrıntılı çekeriz.
Hatta bu dahi de aksın ya. Abi abi.
Evet. Şimdi uçan kuşumuza geri dönelim. Damımızda misafirimiz var. Baba Mücahit. Mücahit Baba,
Merhaba.
Yani hiç
hoş geldin.
Hoş bulduk.
görsetme hocam.
Bir eski kahvecilerden Levent abimiz var şu an damımızda misafir oldu. Bizi şereflendirdi. Levent abimiz de kuşun ilk ağzını izliyor. İzliyoruz yani şu an.
O iş sizinkinden daha az bak.
He. O kuş abi bir ay uçuyor başım.
Levent abim uzakta bir kuşun bizden daha hazır olduğunu söylüyor.
Bir ay önce
Biz altı Ağustos'ta yolmuştuk arkadaşlar. on beş yirmi Eylül gibi yeni yeni kalkmaya başlamışlardı. Gücele birlikte uçmaya başladılar. Tabi bizden erken yolanlar, on on beş gün önce yolanlar şu an bayağı toparladılar. Şunu kaldırsak. Ses yok diyor. Ses yok. Ses var.
Evet. Hamit Mirhaç selam, aleyküm selam. Enver Özcan selamun aleyküm, aleyküm selam. Ali Osman Demirtaş selamun aleyküm hocam, kolay gelsin. Alper abiye selamlar. Mehmet Yıldız kaç tane kuş bırakıyorsunuz hocam? Şu an iki yüz on.
Alo.
Ama arkadaşlar yani geride kalandan filan eleme yapıyoruz.
Ya size vurguda yaralar.
Yani bu sezon boyu böyle olur. Yani kuşu bozan geriye çekilir, geri alınır. İlerleyen günlerde tekrar şans verilebilir. Bu şekilde
Hoca canlı yayın yapıyor.
ee, yorumlara okumaya baş. Kaç tane bırak kuş bırakıyorsunuz hocam eğitime? iki yüz on şu an. Mehmet Tuna el sallamış. Biz de el sallıyoruz. Mehmet Yıldız maşallah maşallah bereketli olsun hocam. Sizi izlemek güzel hocam. Biz yerimizden dolayı beslemiyor, besleyemiyoruz. Nasip.
Aşağı kuşta sarıda güzel.
Hocam ses yok. Bilmiyorum, ses yoksa yazın arkadaşlar.
Valla bir tane beş altı tane pırttı gitti geri geliyor bak baba.
Muhammed Koyuncu ben geldim. Selamun aleyküm.
Hocam.
Abi yakayım abi Levent abi.
Yakıyor mu bakalım?
Sarıları çalayım mı?
Arkadaşlar canlı yayını sonlandırmayacağım. Bugün kondurana kadar sonlandırmayacağım.
Sarıları çalayım mı?
Enginler'de de iki üç yakın arkadaşlarla karıştık. Karışma değil bu yani. Koltuk alıştırmaları diyoruz biz bunlara.
Mıntıka
Yani yakın işte karşıda Mustafa Korkutan arkadaşımız var.
Ee, burada
İşte yüz yüz elli metre havadan. Şu tarafta Salim arkadaşımız var. iki yüz metre. Yani bunlar bizim en yakın koltuklarımız. Yorumlara devam edelim. Mümkünse paylaşalım. Karışma başlamadı arkadaşlar. Bu karışma değil yani. Bu karışma değil. İki minare boyunda
Geri buldu kuşu.
alıştırıyoruz. Zaten sanırım yani on beş on beş yirmi dakika uçacak. Yani karışma demek için en az bir buçuk saat.
Kursa kaçacağım. Kaç uçtu yani.
O da, o da altı kilometre.
Hocam az video atarsan abonen düşer.
Beş dakika bu çocuğa kuş.
Bundan sonra daha çok atarız. Yani on on beş gün sonra günde iki video karışmaya başlangıç anı şeklinde ve bitiş anı, kondurma, kaçak yakalama anı şeklinde
Ben o kuşu var ya, şu aşağıdan kuşu içeri koyarım, o kuşu içeri karıştırmam.
Sürekli satacağım.
günde iki videoyla birlikte bile buluşuruz inşallah.
Yok aşağıda kuşu ayrı uçururum. O kuş bak hem
Onun da işte o aşağıda kuş eski kuşu, üstte kuş yeni kuş.
Ses var demiş, teşekkürler. Mücahit'e selamlar, tanıyorum kendisini.
hemen aşağı sok, indir onu.
Maraşal Fevzi Çakmak Mahallesi'nden Mehmet Tuna.
Bir iki tane belki onu katabilirim. Huyunu suyunu bildiğim kuşu.
Tuna.
O kuşu hiç karıştırmam.
Mehmet Tuna. Tanıyormuş seni. Maraşal Fevzi Çakmak'tan, eski
Bizimki de aynı numarayı.
Selam olsun.
Portakal Bahçesi'nden.
Gördün mü eskiler?
Selam olsun.
Portakal
Ha.
Ama iki eskiden abi.
Bahçesi miydi? Şeftali Bahçesi miydi oranın?
Ben onu çoktan benim
Portakal bahçesi.
Portakal Bahçesi'nden.
işim.
Hızlı bir kuşumuz vardı.
O
Mücahit, evet Mücahit.
Gençken, çocukken.
kuşla ben o kuşu karıştırmam.
Eskiden arkadaşlar, Osmaniyeli arkadaşlarımız tanır kendisini zaten. Ee, devlet Hastanesi, eski devlet hastanesinin oradan buraya çarşıya gelip karışan kuşu vardı.
O kuşla bak görüyor musun? Bir şuna katılıyor mu Alper? O kuş kendine hem yeter hem Sema gibi karışır.
Ve
O kuşu aşağı indirdim, hemen karıştır, ayrı uçmaz.
Hayırlı günler hocam, ses var. Teşekkürler Yusuf Özan. Mehmet Sont. Abi karışma başladı mı? Elinize sağlık. Karışma başlamadı arkadaşlar. Koltuklarla ufak ufak mıntıka halinde. Yani iki üç kişi, beş kişi daha da yem atmıyorduk yani.
Koltuk karışmaz.
Karışma yemi atmıyorduk. iki üç gündür atıyoruz. Bir on on beş dakika bir heyecan yapıyorlar.
Hadi kendine iyi bak.
İyi olur hocam, izleriz. İzleriz inşallah. Ali Miraç selam aleyküm selam.
abi alamet bakalım.
Hocam görüşürüz.
Mücahit kurbanım, görüşürük. Şu anda abi üç kişi mi karıştık şu an?
Yok buraya ya. Böyle bir on beş yirmi tane bir arkadaşım kuşum var.
Hmm. Arkadaşlar videoyu sonlandırmak istemiyorum. Ama zaten on dakikaya sürmez yani. Geri kondururuz. Hava şu an otuz otuz iki derece Osmaniye'de bugün. Hafif böyle akşam üzerleri biri işte rüzgar oluyor, onun sayesinde uçuyor. Ya sabah erken ya akşam böyle geç.
Bak çöktü abi oraya, ağzının yeriyle bir fır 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 çıkıverdi.
Kardeş diyorum ya ben sana, aşağı kuşu görüyor.
İstikrar yok, istikrar. Aşağı kuşu görüyor ya.
Ya kuş da şey, onu dedim ya sana, aşağıdaki kuşun içini hemen bir temizlik yaparım.
Evet.
Yapmaz abi.
Çık.
Baksana konakların üstünde iki tane üç tane şip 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 ediyor bak. Dört tane bak bak.
Adamları görebiliyor musun burada? Ha şurada ha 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 ha.
Şeyi görmüyor musun? Bak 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 konacak konacak bak bak bak. Hop iki tanesi kondu bak. Onları alacaksın, keseceksin, atacaksın aşağı.
Hala o kadar.
Ne yem veriyorsun ki ne abi? Satmayacaksın, parasının da gereği yok. Kesip atacaksın ha bunları aşağı.
<laughs> YouTube kanalımızda canlı yayındayız. <laughs>
Dört tane kuş gel kaçıyor geliyor konalgaya konuyor. Baksana.
Evet, şu an kuş hakkında, kuşçuluk hakkında kritikler yapılıyor.
Bunların yediği yem
Dinliyoruz büyüklerimizden.
Kimse alıştırma hocam. Su çaldığın zaman kuşa var oynayacak. Her zaman çaldığımı yalan olur.
yalan olur.
Şimdi daha erken.
Şimdi bu çıkma ile birlikte altı metre daha yükseldik. Görüş açımız çoğaldı.
Bayağı masraf etmişsiniz ya.
Evet, şu bakın arkadaşlar, şu an karşıda Mustafa Korkutan'ın çıkmasını görüyoruz.
Bir de sizin işçiliğiniz de seksen yedi, yetmiş tane beş tane kadroduğunuzu sayın.
Bakın şurada da bir parça az kuş uçuyor.
otuz.
Şurada şu an on beş yirmi kuş uçuyor. Beyaz binanın hemen önü Salim Yaldız ve Mustafa Körez arkadaşımızın kuşları.
Bu yerde madem bir adam iş yapıyor, bin lira kazanıyor yani. Sen yevmiye koysan için.
Birazı da burada o kuşun. Birazı bizde karıştı.
He.
Zahmetle satmak yok.
O zaman üç bin olur.
Gün geçtikçe daha ileri mıntıkalarla karışma çoğalır yani gitgide.
Ne diyorsun bu Azerbaycan işi ne diyorsun abi? Azerbaycan, Ermenistan.
on on beş gün sonra havada müsaade ederse çok güzel karışmalarla inşallah sizlerle birlikte
Ermenistan işine Azerbaycan olacak mı?
He.
oluruz.
Dururlar Hazırlık yapıyor.
Ya, yani o konuda da yapıyor, masa başında da yapıyor.
Son paylaştığım video tahminim on beş gün oldu.
Haklı olmuyor mesela. Ee, Ermenistan'ın şimdi başındaki adam Rusya'yla zaten anlaşamıyor.
on bir bin, on bir bin izlemenin üstüne çıktı. Teşekkür ediyorum sizlere bunun için.
Anlaşamadığı için oradan da ters düştü.
Bizlere desteklerinizi esirgemeyin.
Şimdi Avrupa'ya, NATO'ya falan girmeye çalışıyor.
Evet.
Ya ben sana şunu söyleyeyim.
Kuş iyice enginleşti gördüğünüz gibi.
Benim yüzlerce Azeri arkadaşım var.
Var abi, onun için sordum zaten.
Bak, eğer ki Azeri'nin bunu bil bak. Erkekler evde otursun, kadınları gitsin alır gelir.
Ermenistan'a.
O Azerilerin kadınları var ya. Oo,
O bizim Osmanlı kadınları gibi.
şerefsizin parça parça ederler. Ben bir tane pehlülü görmedim.
Evet, şu an Azerbaycan
Zaten bizim SİHA'lar, bayraktar vuruyormuş.
Ya işte
kardeş ülkemize.
Biz de kullanıyor, kullanmasını öğretmiş.
Ermenistan, Ermenistan halkını aç bırakıyor.
Evet.
Lobi faaliyetlerine para harcıyor. Amerika'daki lobi faaliyetlerine, Avrupa'daki lobi faaliyetlerine.
Evet, kuş iyice enginleşti arkadaşlar. Zaten zorlama diye bir şey yok.
Para oraya gidiyor. Aslında halkın arasında sağındaki solundaki artık elli yıllık, yüz yıllık düşmanlıktan kurtulup ne gerek var Türkiye'nin düşmanlığı?
Şu an zorlarsan kanat ağrıtır. Bilmem ne olur. Zorlama yok. Kendi keyfine uçuyor.
Artık Türkiye'ye giremiyor.
Bakın videoda şu an zaten bıraktıktan bir iki dakika sonra videoyu açmıştım.
Senin bir sürü Türkiye'nin sıkıntın var.
Yani on beş yirmi dakika şu anki uçuşu.
İyi yöneticiysen
Her gün üstüne koyar ama.
şimdi
Her gün üç beş dakika, üç beş dakika çoğalır bundan sonra.
eğer ki şu etrafımızdaki olup biten olaylara ben hiçbir zaman siyaset kanalını açmadım.
Havanın sıcaklığı da her zaman alakalı Osmaniye'de özellikle.
C H P zihniyeti olayı var ya, senin tümü varlıktan geliyor.
Osmaniye'de hava en güzel karışma yirmi yirmi iki derece sıcaklığında oluyor.
Senin tümü varlıktan geliyor. Bir de e, Fethullah Gülen on beş Temmuz'da eğer başarılı olsaydı zaten anahtar teslim verecekti.
Gene bok yedi.
Sen de burada kalk, ayağa kalktım kafana sıkacaktı devlet.
Arkadaşlar,
Evet.
Benim niye yerimi alıyorsun, niye yurdumdan gidiyorsun dediğin zaman sen gelecek. Bu iş böyle olur. Bağıtıra bağıtıra alacaklar.
Azerbaycan uzun yıllar kaldı mı ya mesela?
arkadaşlar aşağıda da farklı olaylar yaptık.
Azerbaycan uzun yıllar kaldı. Kaç yıl kaldı?
Aşağıyı da ayrı bir video şeklinde çekeriz İnşallah.
Azerbaycan'da Kazakistan'da kaldı.
Kazakistan'dan mı kaldı?
Ha.
Şu an inmek istemiyorum.
Gene de biliyorum ama hocam.
Aşağı eski damımızı komple tel aldık arkadaşlar.
Yüzde yirmi.
Yani şöyle büyütürsem teli göreceksiniz.
Şimdi Azeri üçe ayrılıyor.
Şu an aşağı dam komple telde.
Gürcü Azerisi var, Bakü Azerisi var, bir de İran'daki otuz beş milyon Azeri var.
Bakın. Komple çevirttirdik.
Ben şimdi yorum yapmadım.
Tele aldık. Şu anda ayar veriyoruz. Kümes temizlikleri her gün devam ediyor.
Ama benim tek e, yorum bulamadığım konu İran niye
Bu şekilde şu an telin içinde. Hatta bugün bir de kaçağımız var. <laughs> Ha, gündüz normal bir tane tutmuş abim de bir de muhabbet kuşu yakaladık arkadaşlar.
Yani dünyada en büyük desteği İran'ın vermesi lazım. Bizden daha çok destek ver.
Evet, like atın, beğen atın, paylaşın, yorum yapın.
ben onu hala yorumunu bulamadım. Yorumunu bulamadım.
Şimdi biraz bakın şuradan da belli arkadaşlar. Eski damı şuradan gösterebilirsem komple tele aldık. Aşağı yerde komple inşallah çitli yapacağız. <coughs>
Ne büyük hoca takımında sen
Evet, burada Osmaniye bayrağımız güneş batarken birlikte. Maşallah, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
akşamlara akşamdan sabaha kadar Dernek başkanı var. Ne diyor? Ermenistan Nasıl bir dalgaya düştük tanımadım. Hala o arılar orada layık alıyorlar, hala da uçamıyorlar.
Kuş çok arkadaşlar. Yani çarşıda çok.
Ama biz şöyle bir
Bu sene Osmaniye'de bilmiyorum, bence Türkiye geneli mi böyle? Osmaniye'de pandemiden sonra, yani pandeminin başlangıcından Mart ayından sonra işte bu yasaklar filan oldu Nisan Mayıs aylarında.
Ermeniler, benim bir Ermeni arkadaşım
Ondan sonra aşırı kuş satışı oldu. Ve arkadaşlarımızla da sohbet esnasında duyuyoruz.
Afganistan'da Ermeni ofise girdiği zaman biz korkuyorduk.
Yani her damda kuş, çok kuş var.
Hani neden korkuyorduk?
Biz bu seneki yavruları dışarı yukarı çıkartmadık arkadaşlar.
Diğer tam olacak. Güvenmiyorduk. Hırsızlığı da görmedik. Ya diyor boş ver ne olur.
Bu seneki yavruları aşağıda bıraktık. Karışma Şubat ayında karışma sonlanır.
Efendim oradan bir şey gider, buradan bir şey gider. Hemen kovalar.
Şubat ayında bu dama çıkarmayı düşünüyoruz. Yeni yavrularla birlikte işte.
Güven vermiyor. Kovalamamın sebebi ondan da alakalı değil. Haftada seksen kilo fazla fazla kaybolmuş.
Acelemiz yok. Uçan kuşumuz var. Şu an iki yüz on havada var. doksan tane de renkli kuşumuz var.
Yanıma bir araba girmez.
Gündüz kuşu diyelim. üç yüz tane kuşumuz var. Aslında aşağıda yüz yüz elli tane daha uçacak kuşumuz var ama şu an dam yeni olduğu için ancak bunlara kafa yoruyoruz.
Anlıyor musun?
Hoca kenara çekil de keyfine konsun kuş.
Evet.
Çünkü daha ustalığı da ben daha var, vakit var.
Levent abi sıkıştırmaya gerek yok kuşudan mı daha? Keyfine.
Yok.
Niye dersen ben işte derken akşam da diyorum, küt diye düşmeyecek.
Abi zaten ha.
Evet abi. Şey zife yok abi, pat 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 ediyor ha.
Küt diye düşmeyecek.
Şu an zaten video on yedi dakika olmuş abi. bir iki dakikada ben çıkmadan önce bıraktıydınız. on sekiz on dokuz dakika olmuş. Yani kendi keyfine zaten her zaman da diyoruz. Bu zamanda kendi keyfine. Ha, bundan bir ay sonra çevirmeye, sıkıştırmaya başlarız. Evet, yabancılardan bölüyor, sündürüyor.
Alimin kuşları.
Kuşlar hava soğutmalı biliyorum. Vücudunun hava ayarını havadan alır. Hava soğutmalı.
Terle, terlemiyor abi, ağzından atıyor teri.
Havasızlığa hiç dayanamaz. İşte
Vücudu terlemiyor.
Abi şimdi bir dakika sen tut da ben bir rot atayım hele.
hava soğutmalı.
Kuşa tut falan, kafana göre tut. Konuşabilir. YouTube kanalı, abonelerimize, izleyicilerimize.
Hiç tardınız yok.
Ne abi? Yok abi, parlak dişimiz gene yok abi bizim.
Olur mu olacak?
Yok abi bizim. Tarihte yok parlak dişisi.
Şu an bu yukarıdan da dişi de yok şu an.
Hiç ömrümüzde ömrümüzde kullanmadık abi.
Yani ya kuşu şöyle atmasın diyeceksin. Yeri geldi mi şöyle döndürün diyeceksin.
Onu ben elimle döndürürüm Levent abi.
O adam kuşu gitti mi?
Zühtem rahmetlinin de parlak dişisi olmazdı. Ben ondan gördüm abi. Allah rahmet eylesin, mekanını cennet etsin.
O kuş kim anlatıyor? Bak bak bak.
Ömrü billah parlak dişisi kullanmadım abi.
O R T'ci Muhammed Eray İpek.
Çok olan oraya çekip her yanındakiler ayırıyor. Çarşıda yirmi yirmi beş kadar kuşçu vardır arkadaşlar.
Kuş yatmıyor. Gene de hevesli abi, görüyor musun? Levent abi.
İşte inmeyi bile bilmiyor.
Kuş gene de hevesli yani.
Hevesinden de.
Abi bunlar geçen sene karışma yapmış kuş ya.
Abi daha çıkabilir ya.
Hazır değil. O doğru yani. Kuş hazır değil. Bak bir ucu daha yeni geliyor bak. Bak yüksekten atılanlara bak, gelip yapacaklar bak.
Evet. Arkadaşlar sizlerle birlikte konduralım kuşu. Kaçak konabilir. Belki canlı yayında kaçak yakalarız. Kaçak konusunda biz isteyen herkese kuşunu veririz arkadaşlar. İsteyen herkes kuşunu alabilir bizden. Tabii yanlışı yoksa. Zaten ben her zaman diyorum, eğer bir kişi kuşunu isteyecek pozisyondaysa ister. İsteyen adama da biz veririz.
Burayı biraz sanki dar gibi hoca.
Ama
Oluyor.
Yok abi iyi ya.
Hı.
dört metre açıklık var abi ya. dört metreye sekiz metre otuz iki metre kare gezinme alanı var abi.
Burayla şura.
şu konalgayı dıştan alacaktık komple. Usta cesaret edemedi abi. Bir de gece geç vakitti.
Rüzgar atar dedi.
Rüzgar atar filan dedi.
Bunlar atmaz ya. Arasını sağlam yaptık onu.
Belki seneye seneye ön tarafa üç ayak attırıp uzatabiliriz.
Ne yap? Ha bunu kaydırabilir.
Ha, kaydırabiliriz. Yerimiz var aşağıda.
Kuşla rüzgarı
Şu anda aslında bize kuş alıştı.
Vallahi çok rahatım Levent abi, hiç yani çok rahat yani,
He?
Arkadaşlar içinde yabancılar var.
evet. Sıkıntı yok yani.
Yani ben görüyorum.
Bir kaynakta bir punta yetmiş kilo var.
Bir sarı alacak kuyruğu beyaz var güzel.
Evet.
Bir güzel kaynakta yetmiş kilo kalıyor.
İçinde illa yabancılar var.
Abi normalin iki katı malzeme attırdık Levent abi. Baksana hiç sallanmıyor.
Güzel, güzel.
Farkında mısın?
Güzel ha.
Hı.
Öyle beşik gibi yaylanma, muylanma, sağa sola sallanma bir şey yok.
İyi sağlık.
Maşallah yirmi bir dakika oldu.
Çevreci şeyden bir şey sıkıntı yapmıyorlar. Şura bizim yerimiz ha, biliyor musun?
Nere?
Aha bura, bu meydanı. Dedemin yeri.
Evet. Okul ama gıybetmiş o zaman.
O hibe etmemiş, almış.
Arkadaşlar yerimiz de böyle Cumhuriyet Meydanı'nın yanında.
Almış zor ya. Orada şu şartla almış.
Cumhuriyet Meydanı'nı Osmaniye'de biliriz.
Okul yaptırmak üzere almış. Şimdi okul nerede?
Şu bakın şu üst taraf çarşı karakolu.
Boş.
Şu minibüsün falan olduğu yer.
Okul yıkıldı. Sonra e, eski sahibine ya adamın dayısı satmış orayı.
Bakın polis arabaları da görüküyor.
İşler onların yeri var ya.
Bakın polis arabalar orada, çarşı karakolu.
Evet. Öbür taraf, he? Öğretmen vardı orada.
Oradan aşağı burada Cumhuriyet Meydanı.
Fahriye Hanım. Tabii. Tamam.
Şurada da yeni belediyemiz var.
Onun yan tarafı peynirci adamın dayısı.
Yeni belediyenin köşesi bakın şu beyaz görüken yer yeni belediye.
Öbür tarafı hala bizde. O öbür taraf berberi biri sattı. Hep bizimkilerden geliyor.
Yani yerimiz Cumhuriyet Meydanı'nın hemen yanında.
Ama bura bizim onlar, şura komple bizim.
Cumhuriyet Meydanı'nın batı, batı yönünde oluyor.
Sağlam uğraşacak adam olacak, alacağım belediyeden.
Yorumlara bakmıyoruz.
Kaç kişi takip ediyor hocam?
Abi şu an kırk dört kişi canlı izliyor. Tabii inşallah bu videomuzu da, son videomuzu on bir bin kişi izledi Levent abi. Şu an devam ediyor son.
Türkiye genelinde.
Dünya geneli.
Abi yeni ya daha kanal ondan.
Kanalımız yeni, iki üç aylık. İnşallah üyelerimizin desteğiyle birlikte gün geçtikçe.
Mustafa Kurt'tan tenekeye vuruyor maşallah.
Var mı içinde bir şey?
Var abi bak arkada sarı alacak kuyruğu beyazı görüyor musun?
Bu alacak kuyruk var. Mustafa'nın herhalde bir olacak kuyruk. Sarı aynalı var abi bir tane. Bir göğbaş alacası var.
Muhammed Koyuncu iki üç tane var, ben görüyorum. <laughs> Kendilerini belli ediyorlar. Var arkadaşlar, içinde kuş var, yabancı var.
Kuşun ağzı var ya. Böyle olur.
Ya şu an önce can, önce kendi kuşumuza bakıyoruz.
Abi ellemiyor keyfine de. Şuraya geçeyim.
Var içinde çok yabancı var.
Damın üstüne alıştırmayın ha.
Ha, konsunlar, giden gitsin. Zorladık mıydı sakat ederiz. Çok on beş yirmi tane yabancı var. Şu an kuş yakalama derdinde değiliz arkadaşlar. Sıkıştırırsak kendi kuşumuz kanadını incitir. Bakın ağızdan gidiyor. Bak hop böldü. Gidiyorlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. on iki tane gitti. Bak gene bir kırmızı keşmir var. Dün de buradaydı. Daha var arkadaşlar. on iki gitti, daha var kuş.
Orada sizin de kuş var mesela.
Şu an kuş tutmak amacımız yok yani.
Şu kuş sizin mi acaba? Ha, şu sizin mi? Daha boynu çırpıp ya.
Evet.
Cırıl abi silme yok daha ya.
Boynu cırıl. En az on beş yirmi günü var abi. Gerçek bir ayı var.
Hiç ellemiyorum, ellemiyorum, dokunmuyorum abi ben kuşa ya.
Bak yolaca gidemiyor ama.
Geçsin Mustafa'nın elleme boş. Arkadaşlarımızın kuşları zaten geçsinler. Bu mevsim ben Yavuz kuş bile konar Levent abi ya.
Altın değil mi? Baksana çıplak.
Baksana kafalar cırılçıplak abi.
Ondan gelmiyor. Kuşu var ya, çinkonun üstüne alıştırmayın.
Şimdi zorlanmıyor diye oraya konuyorlar. Kondururken oraya geçer.
Birkaç tane konuyor da abi. Ham ya. Kolar, kanadar, ellemiyor.
Şu an elli bir kişi izliyor. Teşekkür ederiz.
Bir tane yakalasak sizin için iyi olurdu ama zorlamıyoruz arkadaşlar. Belki de konmuştur. Kalabalık olunca
İçinde var mı ki? Baktın mı?
var içinde, yukarıda var yabancı.
Yok, yerde yerde.
Yerde yok abi. Bak.
Kuşlarımızın ayağında turuncu turuncu veya turuncu pembe çıt çıt var.
Şu kuşların ama herhalde.
Turuncu pembelerin bazılarında da Galatasaraylı zilli boncuk var.
Vallahi Mustafa iyi tenekeye vuruyor. Yani vurmasa iyi ama vurmak için. Allah Allah, rüzgar ne yaptı abi be?
Evet, rüzgar çoğaldı.
Bizi atacak aşağı bakalım.
Bu ara yirmi beş dakika oldu abi ha. Video başlatalı. yirmi yirmi beş dakikada kondurduk diyelim arkadaşlar. Yarın bir tık daha fazla olur. üç beş dakika fazla olur. Bakın şu an beş tane daha, altı tane daha konmadı.
Sarı Derviş Ali'si buradaymış bak şeyin Salim. Bozmak bak Sarı Derviş.
Sarı Derviş Ali benim Urfa'dan getirdiğim kuş.
Güzel mi?
Fena değil abi.
Ben Urfa diyor.
Kaçak yok arkadaşlar. Evet, şöyle büyüterek bir videoyu izleyelim. Yayınımızı sonlandıralım inşallah. Kaçaklar on gün sonra arkadaşlar. Şu an kaçağa kafa yormuyoruz. Ha, konana da git demiyoruz ama bir on gün on beş gün sonra cepren tutarız inşallah. Evet, canlı yayınıma burada son veriyorum. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Paylaşımımızı beğenmeyi unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın. Paylaşın. Beğenin, yorum yapın arkadaşlar. YouTube o zaman destek veriyor. O zaman öne çıkarıyor bizim videolarımızı. Haydi inşallah bu, bu videoya da en az bir on bin beğeni, on bin izlenme bekliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.